Ne bu?
Sürpriz.
Ne oluyor? Ne oluyor? Babam ne olacak? Babam. Babam nerede? Babam alma. Babam burada mı?
Babam bu çevrede mi? Sana babamı götürdüm.
Babamın yanında.
Bıktım ya. Babam babam. Ne babaymış be? Allah Allah.
Allah'ım beni sınıyor musun anlamadım ki. Nasıl tiplerle muhatap oluyorum ben ya?
Ben de seni duyuyorum savcım.
Ha. Bu, bu ne bu? Ne bu?
Ya bana Akgün'ü anlatma Allah aşkına.
Kopamamışlar demek ki birbirlerinden.
Neyi kopamıyorlar lan?
Sen ofiste mi sabahladın lan?
Kokuyor mu?
Şu anda fiziki takipteyim
savcım. Selamünaleyküm.
Böl, parçala, yönet. Benim bu hayattaki mottom, işe yaramadı bir yer görmedim ben.
Akgün sen arabaya geç.
Severdi insanların psikolojisiyle oynamayı ama çok şükür delirmeden büyüdük. Bravo! Ali Başkomiserim. Kelepçeler olmadı ama o kadar hukukumuz var senin. Ali Başkomiserim bak.
Sen ne yapıyorsun ya zırt pırt?
Soyunarak seni ikna etmeye çalışıyorum. Herkes taksın şunu. Tak tak. Hayatında hiç sütyen görmedin herhalde. İlk. Çok iyi.
Daire başkanı he, alo.
Bende panik atak var biliyorsun. Yağmur yapma ya. Bende zaten panik atak var. Yap. Panik atak? Bende panik atak var.
Bak ben panik yaptım. Bende panik atak var ha.
Çok sevdiğim bir büyüğümün harbiden sevdiğim bir sözü var ha. Arabaya geç. Arabaya geç.
Geç arabaya. Arabaya geç, arabaya.
Geç arabaya geç. Arabaya geç. Arabaya geç.
Buraya gel. Buraya gel. Arabaya geç.
Geç arabaya. Bin arabaya.
Geç arabaya. Arabaya gel. Geç lan. Geç.
Sen hayırdır aslanacaklar. Seni burada duvardan duvara vuruyorum. Dön evine oyuncakların oyna havuza filan gir. Hadi yüz cıbıl cıbıl hadi.
Özür dilerim.
Duymadım.
Özür dilerim.
Duymadım. Lütfen de lan.
Lütfen.
Nişan yapıyorsun, bir alo bile çekmiyorsun bize. Kırıldım. Sancaktarların X'i mi? Yatma saatin mi geldi minik sancaktar? Minik sancaklara da selam söyleyin. Bir dahaki sefer artık.
Savcı hayranlığın nereden geliyor? Var mı sebebi?
Bak seni şu andan itibaren kimse kurtaramaz. Bak seni artık kimse kurtaramaz. Kimse. Duydun mu beni? Seni vurayım mı? Hapse mi atayım? Döveyim mi?
Bugün burada mı dayak yiyoruz?
Ne yapayım lan?
Diri diri mezara koysan şükür çekeceğiz vallahi.
Ne anlatıyorsun? Ne yapıyorsun? Abuk sabuk işler yapmaya başladım. Dengesini bir şey oldu. Kaybetti dengesini.
Ver bir öpeyim ya şöyle.
Ne yapıyorsun?
Hayırlı bayramlar savcım. Bayram mübarek olsun.
Ya oğlum bir dur lan. Allah kahretmesin ya.
Bu kadar.
Akgün Gökalp Taşkın tekrar karşıma gelirse...
Temin ederim siz bu tek seferlik bir şey.
Sayın savcım. Ne kadar ters adam ya.
Ne güzel bir gece değil mi?
Burhan halini gördün mü?
Gördüm.
Kardeşin ölebilirdi Cihan. Bunu düşündün mü?
Tabii. Böyle olmaz müdür hanım. Bu kameraları falan bir kapattır, camları, pencereleri komple bir kapattır. Ondan sonra bana bir güzel giriş. Sonra devam edelim. Devam edemiyoruz ama bu şekilde. Ben takılıyorum. Konsantrasyonum dağılıyor. Bak Savcım bu kadın manyak mı?
Tamam.
Delirdi mi? Savcım, Ne diyeceğim savcım?
Bakalım.
Ne diyeceğim savcım?
Oğlum babanı kaçıracağını söyleyeceksin.
Akgün silerim seni.
Anladın mı beni?
Savcım. Savcım anladım. Söyler misiniz savcım? Anladım.
Ya tamam anladı çocuk.
Anlaşıldı mı?
Anladım.
Güzel.
Bu kartım.
Tamam teşekkür.
Bu ne?
Nasıl ne?
Bu ne? Bu alabilir miyim? Ne demek ya? Yeni başlangıçlar gibi kokuyor. Yağmur bu ne Yağmur bu ne? Yağmur bu ne buraya? Bu ne Yağmur? Bu, bu, bu nasıl bir laubali bir laf? Yeni başlangıçlar gibi kokuyor ne demek Yağmur ya?
İyisin değil mi?
Yağmur Gül ne ya? Yağmur Gül ne ya Yağmur ya? Hangi andaval yolladı bunu ya? Hangi andaval yolladı bunu ya? Ne gülü ya? Yağmur Gül ne demek Yağmur bana? Yağmur, Yağmur, Yağmur. Gül ne demek gül?
Bilmiyorum Akgün. Çık hadi yolumdan.
Al yırttım al. Tamam mı?
Oğlum sen manyak mısın lan?
Oğlum mal mısın? Döksene içine. Allah Allah.
Ulan sen odun kafalı mısın, mal mısın?
Oğlum sen nasıl bir vakasın lan? Sen nasıl bir adamsın oğlum? Sen şiddet bağımlısı mısın? Böyle şey olur mu ya? Orman mı lan burası?
Allah aşkına seni gebertirim. Bak seni. Cezan. Seni öldürürüm çocuk. Seni öldürürüm. Çok güzel yapmış. Aferin lan.
Savcım emniyetteyiz.
Eline sağlık.
Şiddet hiç iyi bir şey değilmiş yani. Ne oldu, sıkıntın var herhalde?
Yok sıkıntı yok. Niye sıkıntı olsun? Bir sıkıntı yok kanka. Yani şimdi bir ton hazırlık gerekecek değil mi abi?
Sen onu dert etme ya. Ahmet sana çelik yelek giydirecek, üstüne taktik yelek giydirecek, bizim çelik yeleklerimizden giydir. İşte.
Çelik yelek.
Üstüne de güzel teçhizat koy abi. Uzun namlulu ver eline de. Başka türlü kurtaramayız bundan. Bu başka iş. Olayın merkezinde yer alacak çünkü.
Kim ben merkezinde?
Sen merkezi, evet. senin, Senin konumun merkezi, evet.
Allah Allah.
Eren ne oldu? Bir sıkıntın mı var?
Yok uzun namlulu kullanmayı bilmiyorum ben oğlum. Ne diyorsun ya?
Aga öğrenirsin.
Ya canım, Allah Allah ya.
Savcım deme lan bana. Savcı değilim ben. Savcı değilim ben.
Savcı. Savcım. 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 Savcı. Savcım. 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 Ee, savcım. Savcım. Ha, savcım. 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 Savcım.
Bana savcım deyip durma. Savcı değilim ben.
Ne diyeyim savcım sana? Sana ben ne diyeyim?
Baba diyeceğim değil mi? Baba.